Şimdi hemen bir mazotumu doldurup yaylaya gideceğim. Offroad yaparken Cumali abim yolda kalmış. Onur abi aradı, geri de aradım, ulaşamadım. Ama şu an mazotum yok. Mazotu doldurayım. Bu da Şerafettin abi. Kuzuları küpeledik. Bakanlık küpesi taktık. Proje küpelerimizi kendimiz basıyoruz. Hem de o arada bir tartımdan geçirdik kuzuları. Gel abi sen gel. Ben de şöyle yanaşayım. Mazot tankerimiz şurada. Boru yetmesi için iyice yaklaşalım. Şunu alayım. Havada çok soğuk, boru donmuş. 100 litre civarında bir yakıt alıyor. Şöyle gırtlağına kadar doldurduk. Şimdi kapatalım, ne olur ne olmaz. Halatımıza bakalım. Evet, üstünde. Hemen arayalım geri neredelermiş. Onur abi yoldayım ben. Ulaşamadım abi de. Tam olarak nerede dediydin? Tamam abi, ben o yoldan gideyim görürüm. Tamam. Yo, traktörle gidiyorum abi zaten. He. Tamam abi. Boztepe'nin çıkışındalarmış. Burada çok bir kar yok ama tahminimce oralarda bir 40-50 santim olmuştur. Daha yüksek olduğu için orada rakım 1500 falan civarlarında.
Tahmin ettiğim gibi buralarda yükseldikçe kar oranı artıyor. Demek ki orada daha çok kar var. Jimny'ye gitmiştir. Yani önceleri bir düşündüm şey diye L200 ile gidip çeksem diye. Ama Jimny'nin kaldığı yerde L200 falan pek gideceğini zannetmiyorum. O araçta bir de yükseltme kiti var. Büyük ihtimalle karda askıya almıştır. Gidince görürüz zaten. Biz sağ taraftan devam ediyoruz. Sol taraf aşağıdan gelen yolun devamı. O ilk girişte biz sağa döndük. Burası bayağı bir dik. Gördüğünüz gibi traktör bile pati atıyor. Şöyle kara geçelim. Arabalar biraz buzlamış.
Şu anki kısım güney yamaçı olduğu için buralarda karlar erimeye başlamış. Bu kar 2 gün önce yağdı zaten, birçoğu eridi. Bu akşamki hava durumu raporu da tutarsa buralarda 1 metre olan yerler olur. Bazen tipilediğinde bu yol yok gibi buradan dümdüz bir şekilde kapatabiliyor kar. Buralarda da biraz zorlanma, düşme falan olmuş. Sol tarafımızda şarampol var, su aksın diye. Arabalar genelde onun üstüne kayınca kalıyor. Aha buldum. Sanki kalmamışlar da gibi ama. Selamun aleyküm.
Aleyküm Muhlis Baba. Baba o ne? Haber abi.
He abi.
Oğlum.
Normal şekilde değil de balata sıyırdığı için kalmışlar. Arabayı çevirirken çekemedim. Kamera şarjdaydı. Bağladık gidiyoruz. Çok hızlı gitmiyoruz zaten, rampa aşağı. Arabanın da frenleri şişer falan. O yüzden sakin sakin ineceğiz. Sanayiye çekeriz oradan. Alo. Geliyor abi. He, balata sıyırmış abi. He. Oldu abi. Yine de sis bayağı azaldı. Gelirken bu kadar açık değildi. Alt kısımlarda var da. Arabayı da şimdi Balcam'a kadar çekeriz. Araba çalışıyor şu an, frenleri tutuyor yani balatası olmasa da. Oradan bir salarız. Dereköy'e kadar iner zaten. Dereköy'den bağlar, sanayiye kadar tekrar gideriz. Zaman kazanmak açısından. Çünkü traktörle gelirken birbirimize uyum sağlamamız lazım. O senkronizasyon bizi daha da yavaşlar.
Şekil A'da görüldüğü gibi böyle şeyler olmaması için yani bir kendi halinde gider. Sonra tekrar takarız. Yine de frenler sağlam. Araba çalışmıyor olsa fren şişecekti. Bir de o problemimiz olacaktı ama araba çalışır vaziyette şu an. O yüzden istediğimiz gibi frenleyerek geliyor arka taraf. Arabayı saldık. Balcamdan aşağı o virajda kaldı. Biz de dedik söküp takasıya. Bir de halatın ucu da buz tutuyor. Kara çok temas etti. O yüzden bağlayıp böyle yavaş yavaş gidelim dedik. Şu an 16 kilometre hızla ilerliyoruz. Rampa yukarıları hızlanırım ama rampa aşağı aracın freni tutmayabilir. O yüzden geç olsun güç olmasın. Aracı Fatih abinin oraya çekecekmişiz. Şuradan çevre yoluna da yaklaştık zaten. Dereköy Köprüsü'nden çevre yoluna çıkıp dikkatli bir şekilde sanayiye devam edeceğiz. Çevre yoluna geldik. Bayağı uzakta ama şu tırları bekleyelim. Yavaşlatmayalım adamları. Geçtiler şu an, biz de şuradan emniyet şeridiyle devam edelim. Kırmızı ışığa yakalandık, durduk. İnşallah diğer iki ışık kırmızıya gelmez. Yeşilimiz yandı. Yavaşça devam ediyoruz. Tamirhaneye de geldik.
Şimdi halatı sökmem lazım. Şu an kamera şarjda olduğu için bunu çekemeyeceğim. Aracımızı getirdik. Bugün de bu kadar. Hoşça kalın.